güzel mi güzel en iyi hak eder Hoş geldiniz şey... Kilisi Ölçün, müzik, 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 müzik. Çok teşekkür ediyorum Kilisin bizim için bambaşka bir değeri bir başka bambaşka bir önemi var Kilis duyguların sınırında, Suriye'nin sınırında, hepimiz adına sınırı bekleyen, oradaki askerlerimizle, buradaki askerlerimizle, gün olur, hava atarlar, burada verdiğimiz sivil şehitlerimizle, belki evlerimizden çok uzakta, ama kalplerimize çok yakında, yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan mert insanlar, yiğit insanlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Abi dur ya. Şöyle bir müsaade edin. Bir bana izin verin. Değerli kilisliler, çok kıymetli kilisliler. Bugün buraya geldik havaalanında hava günlük güneşlikti Yaklaşırken Haberler gelmeye başladı Yağmur oluyor çok yağmur yağıyor diye Hatta dediler ki Açık bir alandan kapalı bir yere mi alsak İl başkanım Belediye başkan adayım dediler ki Kilis o kadar çok özledi O kadar çok bekledi ki bu günü Ne kadar yağarsa yağsın Berekettir. Belediyenizle geldiniz. Hoş geldiniz. Hangi siyasi görüşten olursa olsun bütün kilislileri, AK Partilileri, Milliyetçi Hareket Partilileri, İyi Partilileri hangi siyasi görüşten olursa olsun Türk'ünü, Kürd'ünü, Laz'ını, Çerkesini, Alevisini, Sünnisini herkesi ama herkesi ayrı ayrı sevgiyle selamlıyorum. Hepinizi seviyoruz. Kilis bu ülkenin birliğinin beraberliğinin teminatıdır. Ama kilis boynu büküktür. Kilis sahipsizdir. Kilis üç dört tane Adalet ve Kalkınma Partili siyasetçinin kendi içinde makamları döndürdüğü, başka kimseye alan bırakmadığı, ikisi milletvekili, biri belediye başkanı, biri kızlık üstü, öbürü geri geldi. Geri gelen bir dahakine gitti, bir dahakine o geldi. Kiliste sanki beş kişi varmış da, kilisin her işini onlar biliyormuş da, en iyi onlar temsil ediyormuş diye sürekli aynı kişiler arasında bir siyaset dönüyor. Peki ne oluyor? Kilisin adı mecliste muhalefet olmasa konuşuluyor mu? Kilisin belediye başkanları çıkıp kilisin hakkını arıyor mu? Kiliste yatırım gelmesi lazım. Gaziantep'te bir şey olmadan bitmeden kilise ufacıcık bir şey düşüyor mu? Çünkü kiliste siyaset AK Partililer tarafından, MHP'liler tarafından o partinin üyelerini canım kilislileri demiyorum. O partinin ağaları tarafından koltuklar paylaşılmış. Varıp da kilis için çalışmak yerine dön dolaş kendileri için çalışıyorlar. Bir yemeğiniz var sizin değil mi? Müceddere. Kızdır ye müceddere. Yahu. Arkadaş. Müceddere dediğin. Bir kere yenir sıcak sıcak yenir. Soğutup soğutup ısıklarsan. Topak topak olur. Bıktırdınız kilisi yahu. Bıktırdınız kilisi. O yüzden ben normalde normalde 45 günlük bir kampanya normalde kilise yolumun düşmesi zor ama iki şey var bir kilisteki bu çaresizlik kilisteki bu tükenmişlik kilisteki bu bıkkınlık bir şeyi çağırıyor yeniliği çağırıyor gençliği çağırıyor dinamizmi çağırıyor. Hakan Başkanı çağırıyor. Hakan Bilecen'i çağırıyor. Hakan 37 yaşında bir avukat kardeşimiz. Ailesi belli, kökleri kiliste. Babası belki 50 yıldır kilise hizmet eden bir avukat. Hakan varıyla yoğuyla çalışan tertemiz, azimli bir kardeşimiz. Ve Hakan'ı aday gösterdik. Bizim il başkanımız, ilçe başkanımız, yöneticiler, kadın kolları, kurultay delegelerimiz. Bizim bir emremiz var. Nerede Emre? Bir salla. Emre hepsi birden dedi ki Hakan'a aday yapalım. Bambaşka bir şey olur kiliste. Allah var ya, inşallah dedik. Hakan'ımıza aday yaptık. Geldi, çalışmaya başladı. Her anket daha iyiye gidiyor. Her anket daha iyiye gidiyor. Anket kırılımlarına baktım geçen hafta. AK Parti'den oy var. Niye? AK Partililer artık geçmişten beri aynı kişileri taşımaktan bıkmış bir yenilenme olsun istiyorlar. Ne AK Parti'nin kurucu il başkanının ne mevcut adayın kilisin sesini duyurmadığı, kilise yatırım getirmediği, kilisinin derdine deva olmadığını biliyor, karşısına bakıyor, gencecik Hakan'ı görüyor. Helal olsun size, size emanet ediyorum. Ankete bakıyorum MHP'li arkadaşlar önemli bir kısmı kardeşime oy veriyor. Niye veriyor? Biliyor ki adayı zaten ithal öbürü de sen denenmiş milletvekilliği yapmışlar belediye başkanlığı yapmışlar kilise ne heyecan ne değer katmışlar. Hadi bakalım diyor o zaman Hakan'a verelim oyu açalım bu gencin önünü. Açsın kilisin önünü. Burada seçimi almak için kafa kafaya yarışıyoruz. Bakın Tayyip Erdoğan Gaziantep'te mitik yapmadı. Kayseri'den kilise geldi. Niye? Anketi gördüler. Kilisin artık Hakan gibi birisini istediğini gördüler. Ve geldi burada kilisin derdini konuşmadı. Geldi burada kilise ne yapacağını, kilise sorunlarını nasıl çözeceğini, tarımı, emekliyi, emekçiyi, işsizliği konuşmak yerine bu meydanda İstanbul seçimlerini konuştu. İstanbul seçimlerini. Zaten buna itiraz ediyoruz. Diyoruz ki kardeşim İstanbul'u İstanbul'da konuş. Ankara'yı Ankara'da konuş. Bütün Türkiye'yi televizyonda zaten konuşuyorsun. Ama hiç olmazsa şu kilise geldiğinde yüzümüze bakıyorsun. Ya bari kiliste kilisi konuş ya. Kiliste kilisi konuş. Yok. Sahipsiz memleket kardeşim. Çantada keklik. AKP alır. Almazsa MHP alır. Eski ama eski tas kilisine yerinde kalır. Yerinde sayar. Şimdi size şunu söyleyeyim. Bakın bu kardeşim Hakan Bilecen. Dur başkanım bana müsaade et. Bu kardeşimi belediye başkanı seçerseniz aha da buradan partinin genel başkanı olarak söylüyorum. İki tane omzu var. Bu kardeşimin aha bu sağ omzunun üzerinde Mansur Yavaş'ın eli eksik olmayacak. Söz veriyorum. <laughs> Mansur Yavaş Hakan'a söz verdi. Kiliste en güzel icraatları yapmak için proje desteği, kendisinin bizzat desteği, araç, gereç, eleman desteği Mansur Yavaş'ın eli benim kardeşimin sağ olunda sağ omzunda duracak. Peki Hakan'ın kaç omzu var? Geçelim sol omzuna. Bu omzunu boş bırakmayacağız. Bu omzunun üzerinde de Ekrem İmamoğlu'nun eli olacak. Peki sen ne yapacaksın genel başkan olarak? onu söyleyeyim ilk günden son güne. Aha da böyle tam arkasındayım, tam arkasında, tam arkasında. Bu aslanım, bu aslanım tarih yazacak haftaya pazar burada. Kiliste tarih yazılıyor, tarihi değiştiriyoruz, belediyeyi değiştiriyoruz, israfı bitirip hizmeti getiriyoruz. Söz veriyoruz size. Kilisliler. Hakan'ın bir omzunda Mansur Başkan'ın eli, bir omzunda Ekrem Başkan'ın eli, arkasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin gövdesi var gövdesi. Söz veriyorum size. Bu taraf bir Hakan'a bir el sallayın, bir moral olsun evladıma. Bakın Hakan Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı değil. Hakan Kilis İttifakı'nın adayı. Kilis'te AK Parti'den, MHP'den, İyi Parti'den ve eski ittifak ortaklarımızın her birinden oy alıyor Hakan. Ve Hakan iktidara geldiğimizde yakasında parti rozetiyle durmayacak. Yakasına Türk bayrağını takacak, bir daha da çıkarmayacak. Hakan burada belediye başkanı Tayyip Erdoğan'ın karşısında ağzını açamıyorlar. Milletvekilleri başka şeyler istiyorlar. Kilis için bir şey istemiyorlar. Hakan bizim bütün belediyelerden de isteyecek. Ben de tam destek vereceğim. Bakanlıkların kapılarında da duracak. Gidecek. Buradan AK Partili'den, MHP'li'den imzaları toplayacak. Yanına ilçe başkanlarını, il başkanlarını alacak. Diyecek ki kilis için şunu istemeye geldim diyecek. Onların yapmadığını yapacak. Kilisin tarihini ve talihini değiştirecek. Ona güveniyorum sonuna kadar. Bu kardeşiniz sosyalist enternasyonelin başkan yardımcısı. Dünyadaki 140 tane sosyal demokrat partinin, sol partinin, sosyalist partinin bunların önemli bir kısmı iktidardadır. Cumhurbaşkanıdır, başbakandır, bakanları vardır. O yapının başkan yardımcısı. Dünyadaki bütün fonlardan, bütün projelerden siyasi akrabalarımızın etkin olduğu her yerden kilise ne proje kilise hangi fon hangi karşılıksız hibe programı olacaksa özgür kardeşiniz de kilisin yanında olacak arkasında olacak. tane hususu dile getireyim. Birincisi burası anla alnındaki teri toprağa düşüren düşen o terle topraktan bereket fışkırtan haramdan ve yalandan korkan çalışkan düzgün insanların memleketi. Ama çiftçinin canını okudular. Biliyorsunuz üzüm vardı, üzüm diye bir şey kalmadı. Çok ürün kaybedildi. Zeytincilik var ama sadece yağ sıkılıyor. Oysa ki ben zeytinin en çok zeytin ağacı olan ilçe Akisar'dan geliyorum, Manisa'dan geliyorum. Elekle zeytin numaralanması, zeytinlerin sofralık diye ayrılması ve bambaşka bir pazarın açılması için Akisar Belediye'mizle, Akisar Belediye'mizle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kilis Belediyesi ortak çalışacak. Ayrıca şunu söylemem şart emekliler çok büyük bir sıkıntı içindeler. 22 yıl önce Tayyip Erdoğan geldiğinde en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücretken şimdi en düşük emekli maaşı 0.6 asgari ücret. Yani Tayyip Bey emekliye hiç ilişmeyeydi, hiç karışmıyaydı, Bugün bir buçuk asgari ücret 26 bin liraydı. O gün 8 tane çeyrek altın alan en düşük asgari ücret, en düşük emekli maaşı bugün bugün sadece iki buçuk çeyrek altın alıyor. O gün en düşük emekli maaşı 8 alırken bugün iki buçuk çeyrek altın alıyor. Beş buçuk çeyrek altın kayıp. Bundan altı yıl önce bin lirayla başlayan bayramda emekli ikramiyesi tam 24 kilo kıyma alırken şimdi 3000 lira alacaksınız 6 kilo kıyma alıyor. Sade bayram ikramiyesinde bile 18 kilo kıyma kayıp. Kiliste hayat pahalılığı herkesi mahvetti. Bütün şehirlerde o şehrin en önemli ürününe bakıyoruz. Bakın kilisi bilen tabi artık eskiden her evde yapılan kilis taba çok uzaklarda kaldı ama kapya bibere 18 liraymış geçen sene 50'ye çıkmış yüzde 177 zam. Domates 15 liradan 40 olmuş yüzde 166 zam. Kuru soğana yüzde 66 zam. Kıyma 250'den 500 oldu yüzde 100 zam, İzot 15 liradan 40 lira 150 liradan 400 lira oldu yüzde 166 zam, kilis tavanın bir yılda maliyeti tam yüzde 130 artmış. Ey televizyonlar, ey gazeteler yazın yağmur altında kiliste özgür özel kilis tabayı hesapladı. Orada da emekli geçen seneki maaşıyla 135 porsiyon yapabiliyorken bugün 75 porsiyona düşmüş emeklinin hesabı fındıkta tutmadığı gibi zeytinde tutmadığı gibi Afyon'da sucukta tutmadığı gibi İzmir'de boyozda tutmadığı gibi şimdi kilis tavada da tutmuyor kilis yoksullaşıyor Ete hasret, kıymaya hasret emekliler 10 bin lira alıyorlar. Kilis'te en düşük ev kirası 10 bin lira ya eve geçecek, aç kalacak ya karnını doyuracak, sokakta kalacak. Böyle bir anlayışa isyan ediyoruz. Ve bu rahmetin altında söylüyorum ki Ey Tayyip Erdoğan, önce dedin kiliste, önce dedin ki emekliler halinden memnun. Özgür Efendi emeklileri kışkırtıyor dedin. Sonra bütün siyasiler konuştu. Bütün partiler konuştu. Emekliler meydanlara doluştu. Başladın şöyle söylemeye. Çalışma yapıyoruz. Geçen hafta grup başkan vekilin Akbaşoğlu çıktı. Cumartesi müjde geliyor dedi Ankara'da. Bekledi emekliler. Fos çıktı. Pazar İstanbul mitingine sakladı dediler. Pazar İstanbul beklendi. Fos çıktı. En nihayetinde dün çıktı. Diyor ki bayramdan sonra 16 Nisan'ı bekleyin. Emeklilerin yalana sahte vade karnı tok. Madem ki emekliye para yok 31 Mart'ta AK Parti'ye de MHP'de oy boy yok kardeşim. Oy boy yok. yok. Söylemezsem eksik kalır. Eğitimde ilk üçteydi kilis değil mi? Bir, iki, üç. Şimdi olmuş yetmiş dokuz. Yani şampiyon takımın küme düşmesi gibi. Bakın kilis sporu da amatör lige düşürdüler. Kilisin eğitimini de süper ligden amatör lige düşürdüler. Ve yetmiş dokuzuncu sıradaki kilis Maalesef çok zor durumda öğrencileri 50 kişilik 60 kişilik sınıflarda. Geçmişte Sayın Genel Başkanımızın kilise okul sözü var. Bunu söyledi arkadaşlar. İnşallah Hakan'ı seçiyorsunuz. İlkokulun temelini mayıs ayında burada birlikte atıyoruz. Söz veriyoruz size. Seçin Hakan'ı, atıyoruz temeli. Bunun dışında daha konuşulabilecek çok şey var ama yağmur altındasınız. Biz bir kilo buğday satıp bir litre mazot alınan günlerden yedi kilo buğdayın bir litre mazot almadığı günlere geldik. Bir kilo üzüm satıp yarım bardak çay içilen günlerdeyiz. Üzümün kilosu beş lira, çayın bardağı on lira. Bir kilo kıyma, bir kilo... Buğdayı satıyorsun, bir bardak çay içemiyorsun ve bu yokluğun, bu yoksulluğa karşılık hala daha Tayyip Bey şöyle düşünüyor. Nasıl oy veriyorlar, nasılsa oy veriyorlar. Emekliye on bin lira veriyorum, 8 altın alan emekli iki buçuk altın alıyor maaşıyla, Nasıl oy veriyorlar. Kilisin tepesine bomba yağıyor, şehitlerimiz sivil şehittir diyorum. Sözümü tutmuyorum. Şehitlikte yatıyorlar ama ailesine şehitlik vermiyorum. Nasıl soy veriyorlar? 19 liralık mazotu 45 lira yapıyorum. Çiftçiye destekleme vermiyorum. Nasıl soy veriyorlar? Kilis şikayet eder, ağlar, sızlar. En sonunda benim dediğim belediye başkanını seçer. Benimkini seçmese MHP'ninkini seçer. Biz ittifakız, burada kiliste arabamızı yürütürüz. Bu hesap böyle giderse ne emekliye bir şey verirler, ne kilise bir şey yaparlar. Ben demiyorum ki Manisa'dan, İstanbul'dan birini getirdim, buna oy verin, belediye başkanınız olsun. Bakın kardeşim, kilisli, kilisin evladı, soyu sopu burada babasını bilmeyeniniz yok. Bir kişiye bugüne kadar haksızlık yaptığı yok. Sütte leke var, Hakan'ımda leke yok. Seçin Hakan'ı. Seçin Hakan'ı. Cumhuriyet Halk Partililer, son sözüm size. Şöyle düşünenler var. Bakın bu yağmurun altında söylüyorum. Bu yağmurun altında son sözüm size. Öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var. Sakın ha sakın AK Parti gelmesin Sa zaten CHP kazanamaz MHP mi versem? Aman ha o günler geçmişte kaldı. Efendim MHP gelmesin ben oyumu AK Parti'ye vereyim. Sakın ha sakın o günler geride kaldı. Ankette kafa kafayız. Bir puan değil yarım puanın yarısı var. Eğer CHP'liler partilerine sahip çıkarsa artık yorgun AK Partililer bu duruma bir sarı kart gösterip deyip partilerinden adaylara göre kendisi çok daha iyi temsil edecek Hakan'a oy verirlerse o da varıp düşmanlık yapmayacak. Türk bayrağını takacak, kamu görevi yapacak. MHP'liler bu canım milliyetçi kardeşime, aslan kardeşime, her şeyle kefil olduğum kardeşime oy verirlerse bu seçim kazanılacak. Cumhuriyet Halk Partililer firesiz, firesiz Hakan'ın arkasında mısınız? Evet. Bu seçimi alacak mısınız? Evet. Ben alacağınıza inanıyorum. Neden geldim? Anketleri gördüm de geldim. Neden geldim? Hakan'a güvendim de geldim. Neden geldim? Kilise yapılan bu kadar haksızlığa dayanamadım da geldim. Geçmişte de geldim, gezdim. Esnaf odalarına gittim. Ziraat Odası Başkanımıza gittim. Bütün esnafı, sizleri gördüm. Bu kadar sahipsiz memleket görmedim. Seçilip de memleketini bu kadar unutanları görmedim. Ben bu kadar hizmetsiz, masum Garip bırakılmış bir memleket görmedim. Şimdi bunun için size diyorum ki gün kilis ittifakıdır. Kilisin iyi insanlarından, haramdan ve yalandan korkan muhafazakar demokratlarından, milliyetçi demokratlarından ve tüm kilis'ten Hakan kardeşime çok kuvvetli bir destek bekliyorum. Sözlerimi bitirirken Biz Evimizde rahat uyuyalım diye Sınır boylarında yaşayanlar var Onlar sizlersiniz Siz evlerinizde Yağat uyuyun diye Sınır ötesinde nöbet tutan Mehmetçiğimiz var Onların hepsine Minnettarız Bir yürekten alkış yollayalım onlara Şuradalar Bayram olur, o çalışır. Seyran olur, o çalışır. Pandemi olur, o çalışır. Maç olur, o çalışır. Sokağa çıkmak yasak, o çalışır. Seçim olur, o çalışır. Kahraman Türk polisine bir yürekten alkış yapalım. <laughs> Ve Cumhuriyet Halk Partisi karşımızdaki korku ittifakına karşı Türkiye ittifakındadır. Türkiye ittifakı milli takım gol atınca ayağa kalkan herkestir. Türkiye ittifakı filenin sultanları dünya şampiyonu olunca göz yaşı döken onlarla birlikte İstiklal marşı okuyan herkestir. Ve Türkiye ittifakı gücünü milletimizden renklerini şanlı bayrağımızdan alır. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük! Türkiye! En büyük! Hakan bilecek kazanacak! Kiriş kazanacak! Türkiye ittifakı kazanacak! Türkiye kazanacak! Ben, ben hem Hakan Başkanımızı hem ilçe belediye başkan adaylarımızı ayrı ayrı sizlere sizi de Allah'a emanet ediyorum. Bu yağmurda burada beklediniz. ıslandınız, Adayınıza, evladınıza sahip çıktınız. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Bu seçimi kazanın. Bu seçimi kazanın. Halka size emanet ediyorum. Sağ olun. Doğru.